Merhabalar, El İşi Atölyem kanalına hoş geldiniz. Ben Elif. Umarım iyisinizdir. Bu hafta Cuma günü yine yayın günümüz. Sarı iplik, beyaz iplik ve tokamız sayesinde gördüğünüz gibi çok şeker mi şeker papatya modeli tokaların yapılışını sizlerle paylaşacağım. Bu aralar bu tarz tokalar çok moda ve bunu ben kızıma yaptım. Çok da beğendi. Kullanımı da çok güzel, çok pratik. Şu alt kısımdan sabitlenişini size göstermek istedim. Onun da sabitlenmesini çok basit silikon tabancayla yapıştırdım. Hemen tokamızın yapımına geçelim. Beyaz iplikle başlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken tülüp tığ kullanmayın, yoksa tığınızı zedelersiniz. Bakın şöyle ben bu tığın aynısını kullandım ve zedeledim şu tokanın kenar kısımlarıyla örerken. Şimdi şu kapalı kısmından başlıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Bu şekilde sık iğneler yaparak dolduracağız ve başa kadar döneceğiz. Daha önce de toka modeli paylaşmıştım. Onlar gibi aynısı, yani ilk etapta sık iğneli kısımlar birebir aynı. İpinizin kalınlığına göre şuradan şuraya, şu açık kısımdan kapalı kısma geleceğiz. Burada iki zincir çekerek ilk yapmış olduğum sık iğnenin üzerine ilmek kaydırma yapacağım ve ipimi keseceğim. Olay budur. Yani çok basit aslında bu aşama. Sanırım biliyorsunuz ama bilmeyenler için tekrardan gösterdim. Şimdi sarı ipliğe geçiş yapıyoruz. Bu şekilde olması gerekiyor. Şu kenarda iplik olacak. O gayet normal. Onu yapıştırınca zaten papatyayla birleşince kapanacak. Sihirli halka yapıyorum hemen sarı iplikle. Papatyanın orta kısmını oluşturacağız. Bir zincir çekiyorum ve 6 tane sık iğne örüyorum sihirli halkanın içerisine. Her iki ipi de dahil etmeyi unutmuyoruz. İyice sıkıyoruz 6 sık iğnenin ardından. Şöyle bir parça ip alacağım ilmek belirlemek için. İlk sık iğnenin üzerine direkt olarak geçiş yapıyoruz. Sihirli halkanın ipini de yürüterek ilerliyorum bu arada. Artırma yapıyorum hemen. Yani 2 tane sık iğne yapıyorum her sık iğnenin tepesine. Toplamda 12 tane olana kadar sıra sonuna kadar devam edip bu sırayı da böylece bitiriyoruz.
Sıra sonuna gelince bir sonraki sıraya geçiyoruz ve bir tek bir çift, yani bir tek bir artırma olarak ilerliyoruz. Dediğim gibi çok basit ama şahsen ben kızıma ördüğüm için kızımın çok beğendiğini gördüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sıra sonuna geldikten sonra sarı ipi kesiyoruz ve tekrardan beyaz ipe geçiş yapıyoruz. Düğüm atarak başlayalım. Herhangi bir sık iğnenin tepesine batarak başlayabiliriz. 3 tane zincir çekiyorum. Bir tığ üstü alıp yine battığım noktaya aynı yere batarak ipi dolayarak batıyorum. Tekrardan ikinci kez ipi dolduruyorum ve dolgu yapıyorum. Üçüncü kez ve dördüncü kez. 4 kere bu şekilde dolgu yaparak hepsini birden toplayıp kapatıyorum. Yeniden 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere batarak bir sık iğne örüyorum ve papatyamızın ilk yaprağını da böylece örmüş oluyoruz. 3 zincir çekiyorum ve bu defa yandaki sık iğneyi geçiyorum. Tekrardan 4 tane dolgu yapıyorum. Her yaprakta bu şekilde 4 dolgu yapıyoruz. 3 zincir başta, 3 zincir sonda. Yana geçiş yaparak etrafını döneceğiz ve papatyamızı bitireceğiz. Geriye sadece sabitlenme kısmı kalacak. Şuradan şuraya kadar yaprak örerek bitirelim. Sonucu hep beraber göreceğiz. Bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın hanımlar. Bu tarz toka modelleri paylaşmaya gayret göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Gördüğünüz gibi silikon tabancayla çok basit bir şekilde sadece sabitledim. İkisini birbirine yapıştırdım. Bu şekilde renkli karton kağıtlara sabitleyerek hediye yapabilirsiniz bunları. Hediye fikri olabilir sizlere. Rengarenk örüldüğünü düşününce çok da güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bana destek olmak amacıyla beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Düşüncelerinizi bekliyorum. Hangi tarz, ne tür tokalar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Fikir alışverişi yapalım hep birlikte. Bu hafta böyle bir model paylaştım. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Haftaya yeni bir modelde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.